Merhaba Life Tech izleyicileri, ben Bilgehan ve bugün sizlerle Mineplex serverında Mixed Arcade oynuyoruz.
Tonight we're getting out of sight, we're getting out of mind. Can I get a high five? Yeah!
Evet, ee, bu hesabımla, yani bu yeni hesabım biliyorsunuzdur. Adı Bilgehan Ünal yazdım. Bu hesabımla ilk defa giriyorum Mineplex'e. Ee, o yüzden böyle yani. Çok az gemim falan var. O yüzden diğer hesabımdaki de şey gitti. Ultra. Kit de alamadım. Zaten kit de alamazdım. İlk defa oynadığım için. Hiç şeyim yok, puanım filan. Ee, şey niye basmıyor? Heh. Tuş, tuşlardan dolayı. Şunu. Aa, Optifine yok mu? Optifine yok. Neyse. Biz böyle de oynarız. Bu arada bu yeni resource pack'im. Cidden güzel bir resource pack. Ben çok beğendim. Siz de umarım beğenmişsinizdir. O ye adam. Ama o beni öldürecek gibi. Neyse, bir şey olmaz. Öldürürüm. Bir tane vuramadım be, ha, öldüm. Helal be. Diğer adam yardım etti bana. Bakalım başka kırmızılardan adam var mı? Bugün üç el oynayacağız. Yani üç farklı oyun olacak. Artık rastgele kafamıza göre ne gelirse. Karşıda iki adam kaldı zaten. Neredeler onlar? Bulsam. Buralarda yoklar. Kesin canlandıracaklar ama birilerini. Neyse. Şunların yanında durayım bari. Canlandırmaması için. Ha, bir adam kaldı, tamam. Onu da öldürdük mü? İş tamamdır. Optifine yok ya, sürekli elim C T R L tuşuna gidiyor. Hı, öldü. Evet, ilk oyunu kazandık. Bakalım üçte üç yapabilecek miyiz? Hmm, İnşallah yaparız. Yani yapacağız gibime geliyor. Bakalım. Ne oynuyoruz? Wither bilmem ne. Kırmızı takım olacağım ben. Kırmızı ya da yok. Ben insan olacağım. İnsanları severim. Buradan da kit alamıyorum ki. Ha, kit, kitsizmiş zaten ha. Bu oyun ne be? İlk defa oynuyorum bu oyunu. Cidden bu oyunu hiç bilmiyorum. Bu arada beş gündür video gelmiyordu. Sebebi yani çağrı açık olduğunda ben açık olmuyorum. Ben açık olduğumda çağrı açık olmuyor. Yani sebebi buydu. Günleri denk getiremiyorduk. Bu yüzden yani. Ee, ama artık eskisi gibi video yüklemeye başlayacağız. Ne yapacağız? Hey Doggy Girl. Doggy Girl. Ne yapacağız acaba şimdi? Dur. O ye, kılıcımın efekti çok güzel.
Ne yapıyoruz ha? Sanırım yanlış anlamadıysam labirentteyiz ve onlar da bizi kovalamaya çalışıyor. Kovalam yakalamaya çalışıyor. Kovalamaya çalışıyor ne demek? Bu ne? Bunlar ne? Ne bu? İlk defa oynuyorum. Üstte Layla Dallama yazdı az önce. O kim be? Ha. Ha, Wither'ın adı. Dur şuradan çıkalım. Bak bak şurada biri var. Oh yeah, görmesin bizi. Shift'e basalım. Şurada da var. Uçabiliyorlar. Koş koş koş. Kaç. Arkana bakma lan. Hayır. Hayır. Araya aldılar beni. Beni araya aldılar. Kaç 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 kaç. Arkamdalar. Takip ediyorlar. Kaç. Yok yok, yakalayamazlar. Ah! Oo, kaybolmuşlar. Güzel. Bak sevdim bunu. Şimdi burada böyle dururum. Kimse göremez beni. Hadi gelin hadi. Oo, daha dokuz kişi var ya. Sen kimsin? Aa, Doggy Girl. Doggy Girl beni bırakmıyor. Hep peşimde. Tipe bak. Tipe bak. Neyse dur. Şu fovu düşüreceğim ya. Bu oyun şey oynanmıyor böyle. Ha. Böyle daha iyi. Doggy Girl. Acaba gerçekten sen kız mısın? Ah Wither. Ah git. Git git git. Bak soru işareti koymuş. Al ben de koyarım. Al ben de koydum. Wither git buradan ha. Oh. Ne bakıyorsun? Bak al ben de sıkarım al. Al sıktım. Al. Tipe bak. Al. <laughs> Tipe bak. Ya hadi çıkalım, çok sıkıldım ya. Böyle ok sıkarım etrafı, ben de sıkıntıda. Al. Sıktım, okum bitiyor. Bunu da öldüremiyoruz ki ya. Ne yapacağız ki? Hala dokuz kişi var. Kimse ölmüyor. Ben de ağacın altında biraz otururum. Bu ne ya? Doggy Girl hadi gidelim. Hadi. Hadi. Follow me. Hadi hadi hadi. Hadi gidelim gel. Hey Doggy. Gel gel Doggy. Ha geliyor. Helal lan. Helal. Gel Doggy gel.
Şuradan gidelim. Sola sola. Dogi gel. Sağ pardon. Şimdi sol. Oye labirent. Dogi nereye gidiyorsun? Yanlış yer. Dogi sevdim seni Dogi. Aa bak. Aa Wither kaç Dogi. Dogi. Dogi ölme Dogi. Hayır. Oha yukarıdan ne oluyor? Lan. Ah. İşte bu. Ben mi öldürdüm onu? Herhalde ben öldürdüm. Ha, Dogi neredesin? Sen Dogi değilsin. Dogi. Oye burada oklar var. İşe yarıyor mu acaba alsam? Hiçbir işe yaramıyor. Dogi nerede Dogi? Bu ne? Aa ölmüş. Ölünce böyle oluyor sanırım. Ben böyle olmak istemiyorum. Aa son elli iki saniye. Son elli saniye. Aa Wither. Ah kaç. Gir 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 gir. Hadi bu ikinci oyun hadi. ikide iki olsun bari. Kazanalım şunu. Son otuz sekiz saniye. Hadi kazanmamız lazım. Aa! Kim vurdu bana? Kim vurduya gittim. Yukarıdan ok sıkıyorlar. Hayır! Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Kaç kaç kaç. Wither'lardan kaç. Kaçmak en sevdiğim. Hadi gir, son on beş saniye hadi. Aa! Son, son on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, A, üç, iki, bir, sıfır. Yes be, ikide iki oldu. İkinci oyunu da kazandık. Şimdi üçüncüyü de kazanırsak üçte üç olur. İşte yani çok zekiyim yani. Matematik hesaplamam çok iyidir. Ee, üçüncü oyunu kazanacağım gibime geliyor. Çünkü One in the Cuber. İyiyimdir yani One in the Cuber'da. Ee, altmış saniye sonra başlıyor. Şimdi üçte üç yapmam için, çünkü bu bireysel bir oyun. Diğerleri takım oyunuydu. Birinci olmam lazım. Birinci olmak için de ilk önce şu shader pack'i bir kapatacağım. F O V fullleyeceğim. Tamam, şimdi birinci olabilirim sanırım. Çünkü böyle daha iyi oynuyorum. Ama kitim olmadığı için pek bir şey yapamayacağım ama neyse. Çabalayacağım. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Evet, böyle azim. Oyunun sonunda kazanmalıyım bunu ya. Hadi. Neredesiniz? Hı. Gördüm. Dur.
Öl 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 öl. Yes, öldü. Sen de öl, sen de öl. Oha, nasıl öldüm? Ya şunu fulle ya. Söveceğim ha. Fulle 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 ha. Oh be. Al işte. Ya çok kötüyüm. Neyse dur. Şunlardan birisine değerse hop. Yes, değdi. Bir tane daha. Hop, sen de öl. Tamam. Kaçıncıyız? dört. Hay üç. Kılıçlıyı öldürdüm. İşte bu. Aa. Neyse ikinciyim. İkinci. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir? Nedir bu? Nasıl öldüm? Üçüncüyüm. Üçüncüyüm. Al işte yap. Yaptığını beğendin mi? Yaptığını beğen beğendiğini yaptın mı? Ay karıştı her şey, dur. Heh. Kaç? İkinciyim hala. Hala hala adamı delirtiyorsunuz. Hala ikinciyim. Öldüm. Adamı çileden çıkartıyorsunuz. İkinciyim. Adamın on üç kili var. on dört oldu. Ne yapayım ben şimdi? Dallama. Adamın adı Dallama ya. Adam koyacak isim bulamamış. Dallama diye isim mi olur? Bilmem ne dallama. Ben şunu keseceğim. Gıcık oldu. Al öl. İkinciyim hadi. Al işte ya. Şu adam manyak gibi oynuyor ya. on sekiz oldu. İkinci olacağım sanırım. Dogi. Dogi kusura bakma Dogi. Hadi. Ya. Neyse ikinciyiz en azından. Problem yok. Nerede o dallama? Neyse. En azından ikinciyiz. üçte üç bence yaptık. üçte üç olmasa da üçte iki buçuk falan olmuştur. Yani. Yani. Bu videoda buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.